Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocket League bölüm 8 oldu galiba. Ankaragücü ve Bursaspor yaptım. 7 mi oldu 8 mi oldu bilmiyorum. Rocket League izleyenler seviyor. Yani, Rocket League sevenler çok. İzliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Abone sayımız gün geçtikçe artıyor. 35 mesela şu an 35 abone sayımız var. Güzel bir abone sayımız var. Ki en çok izlenen videomda Rocket League. Rocket League sevenler çok. Çok. Rocket League sevenler çok. Bilmem Rocket League'leri kim sever. Şarkı yapmak lazım ya. Sevdiğiniz için Rocket League çekiyorum. Skor menajer de çektim en son biliyorsunuz, futbol menajerin yan versiyonu denilebilir. Güzel bir oyun o da. Onu da oynuyoruz. Onda da bir video çektim de. Ama hadi 1 ve 1 2 ve 2 girelim var. Onda da güzel bir video çektik. Kuzenimle oynuyordum normalde burada. En son hainlik yaptı gitti. Hatırlarsınız. Yapacak bir şeyimiz yok. Da bulmuyorsun. Niye bulmuyorsun ya? Harita bulmuyor. Bulmuyorken bir sezondan devam edelim ha. Sezondan devam edelim. Daha sonra şeye geçeriz. Online'a geçeriz. Online bir şekilde oynarız. İlk bölümde zaten sezondan devam ediyorduk. Yedik. Benim hatam. Top adama kaldı da ondan.
Çıkardım ben. Hop. Evet, yeni transferler yaptık. Text mix yollamıştık. Şöyle ah dokunmadım, dokunsam goldü. Şimdi geçiyorum kaleme doğru çünkü adamlarda atak şansı. Kesti zannettim, kesemedi. Allah belanı vermesin. Gol olsaydı net benim hatamdı. <laughs> Net ya. Net. Bugünkü ilk maçımız ondan böyle. Hadi Merlin aç içeri Merlin. Merlin içeri aç Merlin. Merlin. Ortası. Vuramadım. Vuramadım. Çünkü botluk var bugün bende. Bir botluk. Oh be. Şöyle bir daha döndüm. Ortaya doğru çevirdim. Şimdi kaleme doğru gidiyorum. Ah be Merlin be. Haydi Merlin koş, bas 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 bas. Sen basacaksın da göreceğiz biz ya. Hadi vur. Vur Wolfman. Vur. Gol be kaleci. Gene çıkardılar. Yanlış vurdum ya. Bu sefer ben patladım. Şöyle. Tık bir çalım daha. Aa gene direkt ya. Ya adamlardaki şansa bak arkadaş ya. Tüm maç bas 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 bas. Gelsinler gol atsınlar. Açılmayacağım.
Biliyordum vuracaklarını. Çıkardım da. Epic save yazdı en azından. Ama gene ikinci vuruşta gol attı. Hadi oğlum bir gol atsak aslında açılırız da. Geri dönüş bu, geri dönüş. O geri dönüş. Kale yeme onu kale. Kale yeme onu kale. Kale yeme onu kale. Ya Allah belanı versin seni ya. Tamam. Wolfman de işi bitti. Hani ben hep böyle yapıyorum. Wolfman'in de işi bitti. Bir gol iki save. Gittim o topa, ben dokundum gene. Gol, tamam, güzel güzel. Hadi dönüyoruz geri diyeceğim de gene iki fark var. Ya, tek fark olsaydı dönerdik ya. Ben gerideyim. Hadi vur Wolfman. Vur artık. Vur Merlin. Ha vallahi bu Merlin'den olmaz ya. Ya Wolfman ne yapıyorsun? Wolfman ne yapıyorsun ya? Gerizekalı Wolfman ya. Allah belanızı versin. Şerefsizler. İkisini de değiştiriyorum ya. İkisini de atıyorum takımdan ya. İkisi de takımdan atıldı şu anda ya. Maç bitmiş zaten, bıraktım bu maçı ben. Yenilerim anasını satayım. Bu Merlin'de. İkisini atıyorum da kulüpten.
İkisini de attım kulüpten. Text'i geri aldım. Hollywood'u geri aldım. Yeter lan. Sinir bozuyorlar ya. Hollywood da gerçi kötüydü galiba. Tövbe ya. Allah söyleyeceğim az kaldı ya. Hadi text. İkidir çıkarıyor. Çok güzelsin be text. Mükemmelsin be. Bırakalım gol atsınlar oğlum, yenelim sezonu alalım ya. Ah be text be. Kaleye giderse ben de driftimi attım. Uf. Mükemmelsiniz. Ben gol atmıyorum. Ben kaleciyim zaten. Ama şimdi bunlar gitsin gol atsın. Tekstler gitsin vursun. Şerefsiz öyle bir ikidir beleşe konuyor. Ha güzel. 3 attık rahatız şu an. 3 attık rahatız şu anda. Asist yaz, tamamdır, güzel. Güzel gol atamadık ama asistimizi yandırdık köşeye.
Boyum yetmedi ya. Text. Text, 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 text. Benim de hatam var, tamam. Ama sen nasıl çıkaramazsın bunu text? Bir asist daha. Bir asist daha. Golümü de attım, rahatladım bak bak. Çalımlarla malımlarla attım oğlum. Ne zannettin lan beni? Oh direkt. Mal gibi burada niye durum, zıplasana be. Bunlar mal. Bunlar oynayamıyor. Ah be, biraz daha hızlı olsa. Ya gerizekalı direkt. Allah belanı versin seni. Şerefsiz. Uf, ama gol de attı, adama kızamıyorsun. 3 gol attı ya. Adama kızamıyorsun, 3 gol attı birader.
Gol attı da. 2 gol de onun hatası var. Yediğimiz golün 2 golün hatası onun. Of be, çok kötü vurdum ha. Güzel güzel güzel. Az fark puanla. 2 puan farkla falan ha. Çok fark varmış. Son 3 maç. Kupamızı böyle kaldıracağız yukarı. Diyeceğiz ki kupamız bizim. Kupamız bizim. Kupamız bizim. Kupamız bizim diyeceğiz. Hangi takım? Bu takım hangi takımdı ya? He. Tamam tamam. Hadi öyle. Aradan gittim aldım ben topu hadi. Uf, ay. Ne çıkardı lan? Hadi boşta kaldı top, hadi text. Çak ona. Hadi text. Ya bana yazılmadı ya. Bana yazılmadı asist ya. Nitrom yok, o halde gol attım la. Nitrom yok, o halde gol attım, bak bak. İkisini birbirine düşürdüm ve golümüzü attık.
O top bizde. Hadi Hollywood. Hollywood. Değil, text değil. EMP, Viper. Kendi topuma kendim koştum. Gene direkt. Ve golümü attım 2-0. 2 gol benim, 1 gol Tex'in. Güzel, güzel, güzel. Tu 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 tu. Bekle, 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 bekle şimdi. Of, dokunamadım be. Çok boş bir uçum oldu. Aşırttırma denedim, o da olmadı. Oy belimi kırdı la. Adam belimi kırdı ama. Gol. Tex geçti mi lan beni? Ya nasıl geçebilir ya? Ulan 2 gol at. Ben şöyle 2 gol attım. Ulan 3 şut.
Ah direkt. Aynı puandayız. Ya yürü git lan, aynı puandayız lan. Aa, 2 puanla gitti ya birincilik. Neyse. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.